Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Rızası için bir araya gelişimiz dolayısıyla Yüce Rabbimiz duaların icabet saati olan şu kıymetli zaman dilimi hürmetine hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affı mağfiret eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Kemalpaşazade Hazretlerinin 40 Hadis isimli eseriyle beraber oluyoruz. Bu hadisi şerifleri Aşık Çelebi Hazretlerinin tercümesiyle, onun şerhiyle anlamaya çalışıyoruz. Daha önceki 40 hadis derslerimizde de sık sık ifade etmeye çalıştığımız gibi alimlerimiz 40 hadisi şerifi bir araya getiren, okuyan, onu ezberleyen, onlarla amel eden insanlara Efendimiz Aleyhisselam'ın bir şefaat vaadi var. Ümmetimden kim 40 hadis ezberler, onu muhafaza eder. Buradaki ezber sadece böyle bir dil ezberi efendim bu değildir. Bu 40 tane hadis-i şerifi öğrenmeyi, onlarla amel etmeyi de içerisine alır. Ona şefaatim vacip olur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi dolayısıyla birçok alimimiz 40 hadis tarzında eserler kaleme almışlar. Bizim için bu hadis mecmualarının, risalelerinin önemi nedir değerli kardeşlerim? Şimdi bu hadis-i şerifler bizim asıl hadis kaynaklarımızda yer alan hadis-i şerifler. Ama ulemamız, hani biz bunu bir maharetli, tabiri caizse maharetli bir aşçıya benzetebiliriz. Şimdi aşçının yemek yaparken kullandığı malzemelere hepimiz ulaşabiliriz. İşte yağ vardır, ana malzemesi vardır, tuzu vardır. Bunların hepsinin kıvamını, zamanını, efendim o pişme süresini, her şeyini ayarlayıp da çok leziz bir yemek takdim etmek nasıl usta bir aşçılık kabiliyeti, kapasitesi gerektiriyorsa, hadis alimlerimiz de, şimdi Kemalpaşazade Hazretleri bir Şeyhülislam, sadece bir hadis alanına ömrünü hasretmemiş. Diğer bütün İslami disiplinlerde de çok yüksek seviyelere ulaşmış bir alimimiz. Şimdi onun seçtiği hadisi şeriflerde bir kişilik ve kimlik ihyasını diğer 40 hadislerde olduğu gibi görüyoruz. Birinci hadisi şerifinde selam konusunu ele almışlardı. Onun şerhini de Aşık Çelebi Hazretleri Hem şiir şeklinde hem de ilgili ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerle dile getirmişlerdi. İkinci hadis-i şeriflerinde de cuma günleri hocalarımızın hutbe okumaya minbere çıktıkları andan itibaren artık namaz kılınamayacağı ve dünya sözü söylenmeyeceği meselesini dile getirdiler. Hocam şimdi günümüz açısından bu hadis-i şerifler çok mu böyle önemli, çok mu güncel? Ama şimdi düşünelim kardeşlerim. Hakikaten Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, yaptığınız takdirde aranızdaki sevgi ve muhabbeti sağlayacak bir şeyi size haber vereyim mi? Aranızda selamı yayın buyuruyor mesela. Şimdi her hafta cuma namazında işte safları sık tutmaktan başlayalım. Giyim kuşamımıza, hocamızın hutbe okuduğu süredeki hal ve tavırlarımıza kadar hayatımızın artık bir parçası bu mevzular. Üçüncü hadisi şerif olarak da sabah namazının vaktini biraz şöyle havanın aydınlanmaya başlaması, buna isfar deniliyor. Bununla alakalı bir hadis-i şerifi paylaşmışlardı. Bugünkü birlikteliğimizi de dördüncü hadis-i şerifimizi değerlendirmeye çalışacağız. Bu hadis-i şerifimiz İmam Serahsi Hazretlerinin Mebsutunda yer alan, İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde, İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde yer alan bir hadis-i şerif. Ebu Zer Gıfari Hazretlerine Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki: Ya Eba Zerrin merraten ev zer. Daha önceki hadis-i şerif metinlerimiz de böyle birbirine uyumlu, kafiyeli kelimelerden, cümlelerden meydana geliyordu. Bu hadis-i şerifimiz de onlara benziyor. Ey Ebu Zer, ya bir defa yap veyahut da terk et. Şimdi bu hadis-i şerifin şerhini, açıklamasını ele aldığımız zaman görüyoruz ki Efendimiz Aleyhisselam ya Ebu Zer Gıfari Hazretleri bir cuma namazı esnasında Efendimizin mescidi biliyorsunuz taşlık ve kum zemin üzerindeydi. Orada namaz kılınıyordu. Bazen işte taşları, oradaki kumluk alanı düzeltmek gerekiyordu. Ebu Zer Gıfari Hazretleri de orada cuma hutbesi esnasında taşlarla meşgul olurken Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki: Ya Ebu Zer, namazda secde yerindeki taşları, çünkü secde edeceğimiz yerin ne olması lazım? Bu alnımızın secde dediğimiz adımımızı sağlaması gerekiyor.
Bunu açıklamaya çalışacağım inşallah. Secde yerindeki taşları bir defa düzelt, yoksa bırak. Yani bir defada düzelmiyorsa bırak, öyle kalsın buyurmuşlar. Şimdi bir defa bu hadisi şerifin Ebu Zer Gıfari Hazretlerinden bize gelmesi önemli. Çünkü sahabe-i kiram radıyallahu anhum içerisinde Ebu Zer Gıfari Hazretleri daha çok takvası, zühdü, dünyaya değer vermemesi, ibadetlere daha düşkünlüğü, hepsi de düşkün ama Ebu Zer Gıfari Hazretleri onlardan belki artı bir, daha ibadetlere düşkün bir kimse. Efendimiz Aleyhisselam önemli bir noktada dostunun bir hareketine müdahalede bulunuyor. Şimdi Ebu Zer Gıfari Hazretleri ve sahabe-i kiram dini mübini, İslam'ı yeni öğreniyorlar. Hutbe nasıl dinlenilir? Efendim cemaate nasıl iştirak edilir? Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam mesela safların arasında gezer. Yani birisinin şöyle göbeği bile öne çıkmış olsa o göbeğine şöyle dokunarak aynı hizada olmasını herkesin sağlardı. Veya efendim omuzu öne çıkmış, arkada kalmış, omuzuna dokunur. Bir şekilde saf düzeninin namazda ne kadar önemli bir şey olduğunu uygulamalı olarak da gösterirdi. Şimdi buradan biz kendimize bir ders çıkaracağız. Nedir bu? Nasıl Efendimiz Aleyhisselam ashabının ibadetleriyle ilgili, yani giyimine, kuşamına, ticaretine, oturmasına, kalkmasına dair Efendimizin uyarıları var. Önemli bir başlıkta ibadetlerdeki uyarılar. Şimdi mesela örnek verelim kardeşlerim. İbadet, mesela namaz ibadetimizde tadil-i erkan denen bir emir var değil mi? Tadil-i erkan. Bir gün Efendimiz Aleyhisselam Mescid-i Nebevi'ye gelmiş. Efendim bir sahabe efendimiz de o esnada namaz kılıyor. O kadar böyle efendim saçını kaşıyor, üstüyle başıyla uğraşıyor, sağa sola bakıyor. Efendimiz buyurmuşlar ki sallallahu aleyhi ve sellem, eğer bu kardeşiniz huşu ile namaz kılsaydı böyle yapmazdı. Şimdi huşu, hani müminler kurtuluşa ermiştir. Nasıl müminler? Namazlarında huşu sahibi olan müminler. Huşu nedir? Böyle sadece bir korkuyu ifade eden bir kelime değildir huşu. Rabbimizden bir korku var ama onun azameti, kibriyası karşısında, elimizde olmadan Rabbimizin büyüklüğü, yüceliği karşısında insanın acziyetini hissederek böyle deriz ya, tüylerimiz diken diken oldu. Bu bir sırf bir korku değildir yani. Hani silahı doğrulttuk, adam korkuyor. Sırf bu korku değil. Huşudan kastedilen bizim kulluğumuzu fark edeceğimiz, Rabbimizin büyüklüğünü fark edeceğimiz bir O endişe hali diyelim biz ona. Tüylerimizin ürpermesi hali. Bu bizde neyi sağlayacak? İbadetlerimizi daha düzgün, daha titiz yapmamızı sağlayacak. Çünkü böyle bizi yoktan var eden, böyle büyük bir gücün sahibi olan Rabbimizin huzurunda bulunuyorsak, bizim kıldığımız, kılacağımız namazımız, yaptığımız, yapacağımız duamız, tutacağımız orucumuz Rabbimizin razı olacağı, hoşlanacağı bir kıvamda ve kalitede olması gerekiyor. O yüzden biz birbirimizi usulüne uygun bir şekilde uyaracağız kardeşler. Şimdi ben hocayım, işte karşımda hacı abimiz var. Ya bu hocamız hiç hata yapmaz. Böyle bir garantimiz var mı? Hata yapabiliriz. Hepimiz beşeriz, şaşıyoruz. Yani örnek verelim. Biraz sonra bahsedeceğim inşallah. Bu secde meselesinde Efendimiz Aleyhisselam 7 azası üzerine secde ederdi biliyorsunuz. Alın ve burun bir sayılıyor. 2 tane ellerimiz 3 yapıyor. 2 tane dizlerimiz 5, 2 tane ayaklarımız 7. 7. Bu 7 azadan birisi eğer secdedeyken yerle temas etmezse ne oldu? Secde emrini yerine getirmemiş oldu. Secde emri namazın nesidir? Farzlarından birisidir. Namazın bir farzını terk edersek ne olur? Teknik olarak fıkhen namaz bozulur. Şimdi bazen görüyoruz hacı amcalarımızda da, gençlerimizde de, hocalarımızda da efendim secdeye gittiği zaman bakıyorsunuz ayakları kalkmış, secde yapıyor. Oldu mu şimdi bu secde? Ha, Rabbimiz kabul eder etmez orasını biz bilemeyiz. Rabbimiz hiçbir şarta bağlı olmaksızın kabul edebilir. O bizim alanımız değil orası. Ama Efendimiz sallu kema ra'aytumuni usalli. Beni nasıl namaz kılarken görüyorsanız siz de öyle namaz kılın. Efendimiz 7 aza üzerine secde yapmış. Yani görüyoruz bazen kardeşimizi usulünce uyarabilmemiz gerekiyor kardeşlerim. Veya cemaatimiz ben de hocamızda bir eksiklik görüyor. Usulünce yani hoca öyle de namaz olur mu filan öyle değil de yani hocam şöyle bir eksiğimiz mi var sanki, böyle mi olmalıydı? Hani anlatırlar Hazreti Hasan ve Hüseyin efendilerimizle ilgili. Abdest alırken eksik uzvunu, bir uzvunu eksik yıkayan birisini görüyorlar değil mi? Diyorlar ki şimdi bizden yaş olarak büyük, nasıl tarif edelim? Diyorlar ki amcacığım biz bir abdest alalım da hangimiz doğru alıyoruz, hangimiz yanlış alıyoruz? Bizi uyar. Bak daha küçücük yaşlarda bile büyüklerine saygıyı efendim haddi aşmadan nasıl bir hakikati ifade edilecek onu çözmüşler. Allah Resulü Aleyhisselam'ın mübarek torunları.
Dolayısıyla biz de usulümüzü muhafaza ederek, diyelim ki kardeşimiz namazda rüküye gidiyor, secdeye gidiyor, işte sırtı açılıyor, beli açılıyor değil mi? Bazen şimdi Efendimiz Aleyhisselam burada uyarıyorlar. Secde yerlerinde eğer secdemize engel olacak bir şey varsa, taş gelebilir, toprak gelebilir. Secdenin olabilmesi için alnımızın, burnumuzun yerle temas etmesi lazım. Böyle bir şey varsa bir defa müdahale et, yoksa terk et buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Biz de efendim hem kendi nefsimizde, şahsımızda veya eşimizde, çocuğumuzda, şimdi bazen şu oluyor değil mi? Özellikle çocuklarımız yeni abdest almayı öğrenirken mesela suyu hemen böyle kollarına döküyor, şu dirsekler geçmeden efendim abdest aldığımızı zannediyoruz. Olur mu bu farzı yerine getirmezsek? İşin aslına bakarsanız bizim Hanefi mezhebimiz der ki şu dirsekleri geçirirsek bizim için elleri yıkama farzı yerine gelir. Diğer mezhepler de ta kolumuzun bu başından itibaren parmağımızın ucuna kadar ne yapmamız lazım? Kolumuzu yıkamamız lazım kardeşler. Yani ciddi bir iş yapıyoruz. Önemli bir şey yapacağız. Burada çocuklarımızı da, gençlerimizi de, efendim hacımızı da, hocamızı da ne varsa bildiğimiz hayra, güzelliğe yönlendireceğiz. Şimdi gelelim Efendimiz Aleyhisselam'ın bu hadis-i şeriflerinde Ebu Zer Gıfari Hazretlerine yaptığı tavsiyeye. Hidaye sahibi İmam Merginani Hazretleri diyorlar ki, abes bir fiille meşgul olmak efendim aslında namazın dışında bile mekruhtur. Yani bir insan hiçbir iş yapmıyor, oturmuş eliyle böyle yeri eşeliyor. Bunun ne anlamı var? Hatta bazen görüyoruz adam bir telefonla konuşmaya dalıyor değil mi? Neredeyse boyu kadar yeri eşiyor adam. Farkında bile değil yani. Sürekli boş bir işten uğraşıyor orada. Bu bile bak, bu namazın dışında bile hoş bir şey değil ki, namazın içinde hiç böyle namazla ilgisi olmayan şeylerle uğraşma. Yani bazen gözümüze çarpıyor, hakikaten çok tuhaf şeyler oluyor yani. Şimdi bir sefer böyle bir müezzinlikte namaz kılıyorduk. Ya şimdi gözümüzün önünde oluyor hadise. İki kişinin arasında bir boşluk var. Bir kardeşimiz sonradan koştura koştura geldi. İkinci safta kimse yok. Orada bir boşluk gördü. Hemen o iki kişinin arasına gireyim. O neredeyse üçünün de namazı bozulacaktı yani. Şimdi o böyle dirseğini geriyor, o dirseğini geriyor. Üçüncüsü oradan girmeye çalışıyor. Ya bir de böyle hani herkesin bize kardeşlerim şurayı dolduralım, cep telefonumuzu kapatalım, işte bilmem şöyle, bunu her zaman her vakit söylemeye gerek yok kardeşlerim. Yani bir boşluk görüyorsak farz namazlarımızda illa biri bize bir şey söylesin diye beklemeyeceğiz. Orada bir boşluk varsa geçeceğiz. Bir kardeşimiz yanımıza geliyorsa namazda Hani biz diyoruz ya İslam ümmeti, ey ümmeti Muhammed Aleyhisselam birleşin. Gazze'de şu anda kafirler Müslümanları kesiyor, doğuruyor. Soykırım yapıyor. Bırakın Müslümanları yani. İnsan onuruna, izzetine, şerefine yakışmayacak neler yapılıyor? Çocuklar, kadınlar, yaşlılar, savaşta hiç ilgisi alakası olmayan insanlar öldürülüyor. Ey İslam ümmeti birleşin. Namazda 3 kişi, efendim 5 kişi biz safımızı düzeltemeyeceğiz. Ondan sonra diyeceğiz ki bütün dünya Müslümanları bir araya gelsin. Olur mu böyle bir şey? Bu nereden başlayacak? Bu camideki saf düzenimizden başlayacak. Namazdaki ciddiyetimizden başlayacak. Şimdi bu hadis-i şerifi Aşık Çelebi Hazretleri nazımla, şiirle nasıl tercüme etmişler? Bir de ona bakalım. Ya Ebazer, merraten evzer. Bu hadis-i şerifin metninde var zaten. Ya bir defa yap ya da terk et. Secdegahında olsa yani Hacer, bir gidermekle gitse anı gider, yoksa terk et, namaza verme keder. Şimdi durmadan namaz, hani Miraç olayımız, şimdi Kudüs'ümüz, Filistin'imiz gündemde ya. Şimdi namaz müminin miracıdır. Şimdi Rabbimizin huzuruna vasıtasız olarak Efendimiz Aleyhisselam Miraç'ta vasıl oldular. Şimdi biz de namazda tıpkı Efendimizin yaşadığı o hali hissederek namazda bulunacağız. Dolayısıyla böyle saçımızla, sakalımızla, elbisemizle, dünyevi bir takım işlerle namazda uğraşmak namaza keder verir. O yüzden namazımız bizden şikayetçi olarak değil de bizler için şefaatçi olacak şekilde Rabbimizin katına çıksın. Bütün adımlarımız, bütün amacımız, gayemiz, işleyişimiz bu yönde olsun inşallah. Rabbimiz namazlarımız başta olmak üzere rızayı ilahisini kazanmak için yaptığımız, yapacağımız ibadet ve taatlerimizi dergâh hizmetinde en güzel kabullerle kabul eylesin. Yüce Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Yüce Rabbimiz Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, daha efendim ismini bilmediğimiz, duymadığımız nice ülkelerde, yerlerde Rabbimize inançlarından dolayı anarşi, terör, kargaşa, açlık, susuzluk, mahiyetini bilemediğimiz nice türlü sıkıntılarla mücadele eden kardeşlerimiz varsa Rabbimiz onlara yar olsun, onlara yardımcı olsun. Onların maddi manevi kurtuluşlarına Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Rabbimiz bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Şu kıymetli zaman dilimi hürmetine Yüce Rabbimiz hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.